Canlarım selam. Ben Emre Hocanız, kanalıma hoş geldiniz. 10. sınıfların bugün tam kare özdeşliğine bakıyoruz ve önemli bir kısım. Hemen fazla bekletmeyelim sizi, dersimize başlayalım. Ve özdeşlikler burada. Önce açılımlara bir bakalım. A artı B'nin karesi nedir arkadaşlar? Önemli bir şey. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, en çok unutulan şey. Sonra ikincinin karesidir. Bunu böyle bileceksiniz. Burada arası eksi ise bu sefer A'nın karesi eksi 2 tane AB artı B kare oluyor. Birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ikincinin karesi. Artı ise artı, eksi ise eksi. Bu böyle bilinecek. Lütfen ama lütfen bunu karıştırmayın. Genellikle yeni başlayan arkadaşlarım buna şunu çok yazıyor. Bu komple yanlıştır. Bunu unutmayın. Şimdi gelelim aşağıdaki ifadelerin açılımlarını yazınız. Önce başlayalım. Birincinin karesi 2x'in karesi ne yapar? 4x kare yapar. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. 2 çarpı 3 6. Bir de iki katını alırsam 12 tane x çarpı y gelir. İkincinin karesi 3y'nin karesi ne yapar? 9 tane y kare yapar. Bu ifademiz böyledir. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi. Şimdi geldim buraya. Birincinin karesi x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Bunu bir sefere mahsus böyle uzun uzun yazayım. Sonra ikincinin karesi 3'ün karesi 9, x'in karesi de x kare gelir güzel insanlar. Bu x'ler birbirini götürür. X kare artı 9 bölü x kare eksi 6 gelir. Olay budur canlarım. Geldim şimdi pekiştirmeye. X kare artı y kare 17'ymiş. X ile y'nin çarpımını soruyor. O zaman sen x ile y'nin çarpımını bulmak istiyorsan ve soruda da x kare ile y karenin toplamı varsa mecburen her iki tarafın ne yapacaksın? Karesini alacaksın. Alalım kareyi. Şöyle yazalım. Kare alma işlemine başlayalım. Birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi eşittir 25 geldi güzel insanlar. X kare ile y karenin toplamını bana soru kaç vermiş? 17 vermiş. Artı 2 tane xy eşittir 25. 2 tane xy eşittir 8. X çarpı y buradan 8 bölü 2'den kaç gelecek? 4. Tekrar söylüyorum. X kare ve y kare var. X ile y'nin toplamı varsa çarpıma geçmek istiyorsan kare alacaksın. Unutma. Seneye bunu trigonometride çok yapacaksınız, haberiniz olsun. Şimdi gelelim buradaki açılımlara bakalım. Birincinin karesi x kare. Birinci ile ikincinin çarpımı 2x ama onun iki katı 4x. Sonra ikincinin karesi 4. Olay bu. Birincinin karesi 4a kare.
Birinci ile ikincinin çarpımı 6AB, 2 katı eksi 12 tane AB. Neden eksi? Arası eksi olduğu için. İkincinin karesi 3B'nin karesi de 9 tane B'nin karesi gelir. Geldim buraya. Birincinin karesi 4 tane A'nın karesi olur. Birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı 2A çarpı 1 bölü 3 ve son olarak da ikincinin karesi 1 bölü 3'ün karesi de 1 bölü 9. Burayı bir kere düzenleyeceğim. 4A kareye dokunmadım. 2A ile 2'nin çarpımı 4A bölü 3 artı 1 bölü 9. Geldik son sorumuza. Birincinin karesi x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı ve ikincinin karesi. Güzel insanlar dikkat. Şu x ile şu x birbirini götürür. Burası x kare gelir. Artı 1 bölü x kare olur. Artı 1 de 2 gelir ve sorumuz burada biter. Geçelim bir sonraki kısmıma. Şimdi x eksi y var mı? Var. X çarpı y var mı? Var. X kare artı y kare. Arkadaşlar burada ara eksi de olsa artı da olsa fark etmiyor. Kare alacaksın ki x kare artı y kareyi bulasın. Sakın ama sakın kare alırsak x kare eksi y kare gelir düşüncesine düşmeyin. O zaman canlarım ne yapıyoruz? Her iki tarafı önce bir yazayım. X eksi y eşittir 4 yazalım. Ve her iki tarafın karesini alalım güzel insanlar. Birincinin karesi x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı eksi 2xy. İkincinin karesi y kare eşittir 16. Peki güzel insanlar, x ile y'nin çarpımı 2 ise ben buraya x kare yazdım. Eksi 2 çarpı 2 yazdım. Sonra y kare yazdım, 16 dedim. Burası eksi 4. Karşıya attım. 16 artı 4 x kare artı y kare geldi. Cevap kaç çıktı? 20 çıktı güzel insanlar. Geçtim bir sonraki soruma. Şimdi x artı y'nin pozitif değerini istemiş. Arkadaşlar pozitif değer isterse, negatif değer isterse unutmayın. Demek ki ben buna k gibi bir şey diyeceğim. A gibi de, B gibi de, M gibi de. Sevdiğin kızın ismini söyle. Sevdiğin işte ne bileyim yani ilin ismini söyle. Bir şey söyle. X artı y eşittir k de. Sonra bunun karesini al. Karesini alırsan x kare artı 2 tane xy artı y'nin karesi eşittir k'nın karesi geldi. Peki güzel insanlar bakın x kare artı y kareyi bana soru kaç vermiş? 10 vermiş. Bunu yazdım. X ile y'nin çarpımı 3 ise burası 2 çarpı 3 eşittir k'nın karesi. 16 eşittir k'nın karesi ise k bir buradan 4 gelir. Bir de buradan eksi 4 gelir. Ama pozitif değer dediği için k 4 geldi. Olay bu.
Geçtim bir sonraki soruma. Bir sonraki soruda x eksi y'nin pozitif değerini sormuş. Arkadaşlar bakın, x kare var mı? Y kare var mı? Eksi 2 tane xy var mı? Var. O zaman sen ne yapacaksın? Bunları taraf tarafa toplayacaksın. Taraf tarafa toplarsan bak x kare olur. Eksi 2 tane xy olur. Artı y'nin karesi. 4 artı 5 ile 9. Ben bu ifadeyi biliyorum. Şurayı biliyorum. Ne bu? Bu parantez açılımı. Hangisi? X eksi y'nin parantez karesi. Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. İkincinin karesi. Eşittir 9. Kareleri 9 ise x eksi y bir 3'e eşittir. Bak geldik hemen cevabı yazdık. X eksi y bir 3'e eşittir. Bir de kime eşittir? Eksi 3'e. Pozitif değerini sormuş. X eksi y'nin cevabı kaçtır güzel insanlar? 3'tür. Olay bu. Geçtik ikinci soru çeşitlerimize. Bakın burada size bir şey göstermek istiyorum. X eksi y'nin karesi ile x artı y'nin karesi arasında şöyle bir ilişki vardır. Bir de aynı mantıkla x artı y'nin karesi ile x eksi y'nin karesi arasında bu ilişki vardır. Neden? Buradan eksi 2xy gelir. Bak gösteriyorum size. Buradan eksi 2xy gelir. 4xy ile toplarsan artı 2xy olur. Yan tarafa gelir. Buradan artı 2xy gelir. 4xy çıkartırsan eksi 2xy gelir. Yan tarafa eşitler. Mevzu bu. Şimdi x artı y'nin pozitif değerini sormuş ya. X artı y'nin karesi eşittir. X eksi y'nin karesi eksi 4 tane, pardon artı 4 tane xy. Bunu böyle yazdım. Şimdi güzel insanlar, x eksi y 6, karesi 36. 4 çarpı x çarpı y de 2 eşittir x artı y'nin karesi. X artı y'nin karesi eşittir 8, 6, 36 daha 44. O zaman x artı y bir kök 44 olur. Bir de bunun eksilisi olur ama pozitif değerini sormuş. Cevap 2 kök 11. Olay bu güzel insanlar. Şunu da ne yapalım arkadaşlar? Notumuzu notlar kısmına ekleyelim. Geçtik bir sonraki sorumuza. Bak şimdi x eksi y'nin karesi eşittir x artı y'nin karesi eksi 4 tane xy'dir. Peki x artı y kaç? 3. Karesi 9. Eksi 4 çarpı 1. Burası x eksi y'nin karesi oldu. Buradan x eksi y'nin karesi eşittir 5 ise x eksi y nedir? Bir kök 5, bir eksi kök 5 ama pozitif değerini sormuş. O zaman x eksi y kök 5 gelir güzel insanlar. Bunu bilirsen çoğu soruda rahat bir şekilde yaparsın.
Şimdi bu ne demekti? Bu biraz önce size yazdırdım bak. A artı B'nin karesi eksi 4AB. Bu şu demek. İstersen uzun uzun bir kez göstereyim. A kare 2AB artı B kare eksi 4 tane AB. Burası A kare eksi 2AB artı B kare geldi. Bu canlarım şudur. A eksi B'nin parantez karesidir. A 123, B 73. 123'ten 73'ü çıkartırsan 50 olur. 50'nin karesi, o da 2500 gelir güzel insanlar. Geçtik bir sonraki sorumuza. Bir sonraki sorumuz bizim karşımıza gelecek sağlam sorulardan birisi 10. sınıf için. Peki bu tip sorularda biz genellikle bir harf veririz. Harfimizi ya büyük olana verirsin ya küçük olana verirsin ya da bunların ortasındaki terime verirsin. Fark etmez. Ben küçük olana vereceğim. 254 dediğim ifade A'ya eşit. O zaman 264 nedir? A ile O'nun toplamı. O'nun toplamı. O zaman şurası da ne geldi? A artı 10 geldi. O zaman kök içinde. Şimdi A çarpı A artı 10 artı 25. Kökü kapattım. Dağıt şimdi. Ne gelecek canlarım? Dağıtırsam A kare, dağıtırsam 10 tane A artı 25 tabii ki kök içinde gelecek. Burası A ile A'nın çarpımı, 5 ile 5'in çarpımı. Burası A artı 5'in karesinin karekökü oldu. Bu da A kaç? 254. 5 yazarsan 259'un tabii ki karesinin karekökü de ne yapar? 259 gelir güzel insanlar. Olay bu şekilde. Geçtim bir sonraki soruya. Yine bu da baba sorulardan birisidir. Bak şimdi ben size ilk başta ifadeyi düzenleyeceğim. Burası 5 bölü 3'ün karesi. Burası 3 bölü 4'ün karesi. Eğer şurası bu 5 bölü 2 dediğim ifade, iyi izleyin. 5 bölü 3 ile 3 bölü 4'ün çarpımının 2 katıysa demek ki burada ne var? Parantez açılımı var. Bakalım gerçekten öyle mi? Bu 3 bu 3 ile gitti. Bunda da bu gitti. Al sana 5 bölü 2 geldi mi? Geldi. Demek ki burası şuymuş canlarım. 5 bölü 3 eksi 3 bölü 4'ün parantez karesi. Peki güzel insanlar. Burada neye dikkat edeceğiz? Tabii ki şuna dikkat edeceğiz. Bunu 4 ile çarpacağız. Bunu da 3 ile çarpacağız. Burası ne gelecek? 5 kere 4 20. 9 çıkart 11 bölü 12. Tabii ki karesi var. Karekökü var. Cevap da 11 bölü 12 geldi canlarım. Geçtik son sorumuza.
Bugünkü dersimizin son sorusu x bölü y, y bölü x eşittir eksi 2, x artı y bölü x oranı kaçtır? Güzel bir soru. Ben bunu önce bir x ile genişleteyim. Burayı da tabii ki y ile genişleteyim ve payda eşitleyelim. Çarparsak x kare gelir. Çarparsak y kare gelir. 2 tane xy gelecek mi? Evet gelecek. Nasıl gelecek? Şöyle. Ben bunu karşıya bir gönderdim. X kare artı y kare eşittir eksi 2 tane xy. Şimdi bunu bu tarafa atmak istiyorum. Atınca ne olacak? X kare artı 2xy artı y kare eşittir 0 gelecek. Buranın açılımı şudur. Burası x artı y'nin parantez karesidir. Eşittir 0. Bunun 0 olması demek x artı y'nin 0 olması demek. O zaman cevap 0 bölü x. Cevap o da nedir? 0'dır. Peki hocam ben öğrenci olsam şu soruyu sorardım. Buranın 0 olma ihtimali var mı? Hayır, yok. Neden? 0 olsa o zaman burada bir tanımsızlık olurdu ve sonuç eksi 2 gelmezdi. Yani x dediğin şey kesinlikle sıfırdan farklı olduğu için buranın cevabı banko 0. Ve dersimiz güzel insanlar burada bitti. Hemen sahnemizi değiştirelim. Tam kare özdeşliğinin 1 ve 2'sini bitirdik. Şimdi bir de 3 ve 4'ünü çekeceğiz. Oradaki kısım biraz daha baba sorulardan oluşuyor. Haberiniz olsun. Benim diyeceklerim böyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz.